Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik köklü sayıların üçüncü testine. Konu öğreten testlerden devam ediyoruz sevgili gençler. Kanala henüz abone değilseniz hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin. Aynı zamanda videomuzun sonunda yorum yapıp beğeni yaparsan çok ama çok mutlu oluruz. Hadi gel konumuza devam edelim. Şimdi diyor ki paydanın rasyonel yapılması. Eğer ki paydamızda bir köklü bir ifade varsa biz onu köklü ifadeyi ortadan kaldırıp rasyonel bir ifade yapmaya çalışıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz hocam? Eğer ki paydamıza sevgili gençler kök A varsa, bak paydamıza iyice bak. Köklü bir şey varsa, kök A varsa sen bunu aynı ifadeyle çarparsan ki eğer bu rasyonel bir sayıya dönüşür. Mesela hocam paydamızda kök iki var. Sen bu kök ikiyi aynı sayıyla çarparsan, kök iki ile çarparsan senin paydan artık ikiye dönüşmüş olur. Tamam, bunu söylüyoruz. Tamam hocam. Geldik başka bir ifade. Eğer ki paydamızda arkadaşlar A artı B olsun. Kök A kök B olsun. Sen bu ifadeyi de eşlenikle çarpman lazım. Eşlenik neydi hocam? Bak eşleniğimiz kök A eksi kök B olmak üzereydi. Bununla çarpacaksın. Çarptığı zaman yukarısı bir çarpı bu yine kök A eksi kök B olur. Ama aşağısı artık iki kare farkından dolayı geçen videomuzda sana anlatmıştım. Şuradaki iki ifadenin çarpımı yani A eksi şuradaki iki ifadenin çarpımı yani B olarak gelir. Anlaştık? Paydamızı bu şekilde arkadaşlar rasyonel yapmaya çalışıyoruz. Tamam hocam, eğer ki paydamızda mesela bir bölü üçüncü dereceden A olsa. Hocam bunu neyle çarpacağız? Bak bak burası önemli. Hocam bunun üstünde bir var. O zaman sen bu ifadeyi üçüncü dereceden A kareyle çarpman lazım ki bir, iki daha ne yapsın? üç yapsın, kök ortadan gitmiş olsun. Anlaştık? Güzel. Hadi gel şimdi soruları çözelim. Diyor ki hangisinin sonucu yanlış verilmiştir? Hocam bunun paydasını kök iki ile genişlettim. Ne oldu? iki çarpı kök ikiden iki kök iki. Paydamız da artık ikiye dönüştü. Bunlar beni götürdü. Kök iki doğru. Geldim buraya hocam kök üç ile genişlettim. Tamam. altı kök üç bölü aşağısı artık üç oldu. Bunlar sadeleşti. iki kök üç olmuş olur. Doğru. Geldim buraya hocam bunun paydasını kök üç artı kök iki ile genişlettim. Yukarısı bir olduğu için aynısı yazılır. Yani kök üç artı kök iki bölü aşağısı artık iki kare farkından dolayı kök üçün karesi üç eksi e, kök ikinin karesi iki. üçten iki çıktı bir. Yani kök üç artı kök iki olarak kalır. Doğru. Geldim buraya bunun paydasını kök üç eksi bir ile genişletmem lazım. Hocam iki ile çarparsam iki kök üç eksi iki çarpı birden iki bölü aşağısı ne yapar sevgili gençler? Hocam kök üç, kök üçün karesi üçtür. birin karesi birdir. Kök üçten e, pardon üçten bir çıktı iki. Hocam bu ikiler sadeleşti. Kök üç eksi bir kalır. Doğru. Geldim E şıkkı, demek E şıkkı yanlışmış. Neden yanlış olduğunu bir görelim.
Hocam bunun paydasını iki artı kök beş ile genişletmem lazım. Yukarıda da kök beş var. Bak kök beş çarpı iki artı kök beş olacak. Bölü paydamız ne olacak? ikinin karesi dört hocam. Kök beşin karesi beş hocam. dörtten beş çıktı. Eksi bir. Hocam eksi bir ile çarparsam bak şunu dağıttım. iki kök beş. Şunu çarptığım zaman arkadaşlar ne oldu? Kök beş çarpı kök beşten beş. Eksi bir ile çarparsam arkadaşlar burası eksi iki kök beş eksi beş olmuş olur. Bize ne diyor? iki kök beş eksi beş ama buranın eksisini kaybetti. O yüzden cevabımızın E şıkkı olması gerekiyor. Anlaştık. Gel ikinci sorumuza bakalım. Hocam burada ne yapalım? Bak çarp. İlk önce çarp. Kök üç çarpı kök üçten üç. üç artı üçten altı bölü kök üçe dönüştü. Anlaştık orada. Sonra bunu paydasını genişlet kök üç ile. altı kök üç bölü kök üç çarpı kök üçten hocam üç yapar. Bunlar sadeleşti. Cevabımızın iki kök üç olması gerekiyor sevgili gençler. A şıkkı. Tamam. Üçüncü soru. Bak paydamızdaki ifadelere bak. Hocam bunlar eşlenik değiller mi? Evet. Eşlenik demek ortadaki işaretin farklı olması. Artıysa eksi, eksi ise artı olması demek. Başka bir şey değil. O zaman bunun paydasını kök beş artı kök üç ile bunun paydasında kök beş eksi kök üç ile çarparsam iki payda da eşitlenmiş olur. Güzel. Harika. Yukarıda bir olduğu için direkt yazabilirsin. Kök beş artı kök üç. Eksi. Eksi dağıtarak yazıyorum. Şunu yazacağım. Eksi kök beş artı kök üç olarak geldi. Hocam paydamız ne oldu? Kök beşin karesi ne yapar? beş. Eksi kök üçün karesi ne yapar? üç. Tamam. Yukarıda ne kalmıştı hocam? Bunlar gitti. iki tane kök üç kaldı. Aşağıda da iki kaldı. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımızın kök üç olarak gelmesi gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık burada. Güzel. Harika. Geldim dördüncü sorumuza. Kök on eksi kök iki bölü kök beş eksi bir olarak verilmiş. Yukarıdaki ifade kök on ifadesini, bak kök on ifadesini kök beş çarpı kök iki olarak yazdım. Eksi kök iki bölü kök beş eksi bir. Tamam hocam. Yukarıdaki ifadede hangileri ortak? Kök iki ortak. Kök iki parantezini aldım. Kök iki parantezinde kök beş eksi bunu hepsini aldığım için bir bölü aşağıda ne var? Hocam kök beş eksi bir var. E bunlar sadeleşti. Ne kaldı? Sadece kök iki kalmış oldu. Anlaştık mı? Geldim beşinci soruma. Hocam burada ne yapacağız? Bak ayrı ayrı paydalarını eşitleyeceğim. Yani burasını iki artı kök iki ile bununkini kök iki ile genişletmem lazım. Çünkü ikisi ayrı ifadeler, eşlenik değiller. Yukarıda iki olduğu için iki ile çarptım. iki kere iki dört artı iki çarpı kök ikiden iki kök iki bölü. Paydamız ne oldu? Hocam ikinin karesi dört. Tamam. Eksi kök ikinin karesi hocam iki. Tamam. Eksi. Geldim bunu payını kök iki ile çarptım. iki kök iki. Paydası artık ikiye dönüştü. Tamam. Hocam yukarısı dört artı kök iki. Burası iki. ikiye bölsem iki artı kök iki. Eksi bunu ikiye bölsem kök iki. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Sadece ve sadece iki kalmış oldu. Tamam mı?
Altıncı soru. İşlemin sonucu kaçtır? Benzer soru. Aynısını yapacağız. Hocam burayı kök iki ile doğru. Burayı kök üç eksi kök iki ile çarpacağız. Yukarısını çarptığım zaman altı kök iki, aşağısı ikiye dönüştü. Artı üçü e, bu eşlenikle çarpacağım. Yani üç kök üç eksi üç kök iki bölü paydamız ne oldu? Hocam kök üçün karesi üç eksi kök ikinin karesi bir. Tamam. Hocam bunlar sadeleşti mi? Evet. üç kök iki artı. Şurası ne yapar arkadaşlar? Şurası iki idi, özür. Kök ikinin karesi iki. Hocam buradan bir kaldı. Önemsiz o zaman. Yukarıdakini direkt yazabilirsin. üç kök üç eksi üç kök iki. Hocam bunlar gitti. Cevabımızın üç kök üç olarak gelmesi gerekiyor. Anlaştık bunlardan. Harika. Geldik yediye. Olduğuna göre x bölü y oranı kaçtır? Bak çok dikkat. Şurada sana çok özel, güzel bir özellik göstereceğim. Burada kök x artı kök y var. Hmm. Bunu gidip eşlenikle çarpma sakın. Yukarıdaki ifade çok benzer. Sen x eksi y ifadesini nasıl yazabilirsin? Bak kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y olarak yazabilirsin. Bunu yazdığın takdirde işler bitiyor bak. Bunu yazdın ya. Hocam bak bunu çarptığı zaman kök x'in karesi ne geliyor? X. Kök y'nin karesi y. Bak bunu veriyor zaten sana. Bunu yazarsan iş biter. Tamam yazdık. Hocam bunun yerine kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y yazmış olduk. Bölü aşağıda ne var? Kök x artı kök y var. Bu da eşittir iki tane kök y. Hocam bunlar aynı olduğu için bunlar gitti. Evet. Buradan da arkadaşlar bak bunlar kaldı ya, kök x eksi kök y eşittir iki kök y. Attım bunu bu tarafa. Tamam hocam. Kök x ifadesi eşittir üç tane kök y. Tamam. Şu üçü içeri aktaralım mı? Kök x ifadesi eşittir üçü içeri aktarman için karesini alman lazım. Burada da dokuz tane kök, dokuz toplam artık buraya kök yazdım. Y kök olarak yazdım bunu. Hocam bu kökler birbirini götürür. Tamam. X eşittir kime? dokuz tane y. X gördüğün yere dokuz y yazabilirsin. O zaman gel bu ifadede x gördüğüm yere dokuz y yazdım. Aşağıda da y var. Bunlar birbirini götürdü. Demek ki cevabımızın dokuz olarak gelmesi gerekiyor. Kritik nokta tabii ki şurasıydı. Burayı bilmen gerekiyor artık. Anlaştık? Çünkü ben söyledim sana. Geldik teknik bilgi altı kısmına. İç içe kökler arkadaşlar. İç içe kökler bizim için biraz önemli. Şimdi bakman lazım. Bak burada M var, N var, A var, B var. Ben bunları sana güzel bir şekilde yazayım. M, şurası artık A, şurası N, şurası B. Şimdi soldaki ifadeleri sırasıyla içeri alıyorum. Sağ tarafa alıyorum. Bak buradaki A'yı içeri almam lazım. Kuvveti ne? N. O zaman A üzeri N çarpı B olmuş oldu. Sol tarafta başka bir şey kaldı mı? Yok. O zaman bu kökü yaz. Kökümüz y'nin derecesi ikisinin çarpımı yani M çarpı N olarak gelir. Anlaştık. Bu birincisi. Hocam eğer ki üç tane kök varsa bak verilmiş M, şurada N, Şurada da P. İçeride ne var? X. Hocam üç tane kökümüz var. E tamam, bir şey olmaz. X'i yaz. Tek kök M çarpı N çarpı P dönüşür sevgili arkadaşlar. İç içe köklerimiz de bu kadardı. Başka bir şey de yok. Gel şimdi bununla ilgili sorular çözelim. Hangisinin sonucu doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi ben buradaki ifadenin ne olduğunu biliyorum. Bak dokuz içeri girmesi lazım. Nasıl? dokuzun karesi olarak çarpı on altı. Tamam hocam. Kökün derecesi kaç? iki çarpı ikiden dört. Aha. Tamam hocam, bu dört kalsın. dört ifadesi. Şuradaki üç neyin karesi? E, dokuz neyin karesi? üç. üçün karesinin karesi üç üzeri dörttür. Çarpı. on altı da iki üzeri dörttür. Tamam hocam. Bu ifade de gençler dördüncü dereceden altı üzeri dörttür. Hocam bunları bir götürür. Ne kalır? Tabii ki de altı kalır. Bu doğru. Geldim buradaki ifadeye. Bak bu nasıl içeri giriyor? Hocam kuvvetini alarak ikinin küpü çarpı üç. Kökümüzün derecesi ne oldu? üç çarpı ikiden altı oldu. Hocam iki nereden geldi? Bak yazılmadığı zaman iki idi. Buradaki ifade de sevgili gençler ikinin küpü sekiz çarpı üçten ne yapar? Ee, yirmi dört. altıncı dereceden. E peki bu ifadeyle bu ifade aynı mı? Hayır hocam, bu o zaman yanlış. iki yanlış. Anlaştık. Geldik üçe. Diyor ki üç, dört köklerin dereceleri bak. Köklerin dereceleri çarp, başka bir şey yok çünkü. on ikinci dereceden beştir bu hocam. Doğru mu? Bak doğru. Sıkıntı yok. Geldim dördüncü özelliğimize, e, ifademize. Hocam burada hiç hiçbir şey yok. O zaman seksen biri yaz. Tamam. Şuradaki bak iki çarpı iki çarpı iki yani oradan sekiz gelmiş olur. Bu da arkadaşlar nedir? Hocam üç üzeri dörttür. Burası da sekizdir. Bunlar sadeleşir. Bunun sonucu kök üç olarak kalır. Çünkü burada bir tane iki kalmıştı. O ne diyor? üç. Olur mu? Hayır, yanlış hocam. O zaman bir ve üç doğru cevabımız olması gerekiyor. Anlaştık. Geldim dokuza, bak benzer. Hocam önce soldaki ifadeyi al içeri. Evet bak soldakini aldım. sekiz vardı, yanına dört yazdım. Tabii ki karesini alarak geldi. Bak şuraya çok dikkat et. iki bak iki hem buraya gelecek sonra buraya gelecek. O zaman ikiyi yaz. Hocam bunun e, üstüne aldı, bunu üstüne aldı. iki çarpı ikiden dördü almış oldu yani. Sonuç olarak bir, iki, üç tane köküm var. iki çarpı iki çarpı ikiden orası da sekiz geldi. Tamam hocam, kökümüzün derecesi sekiz. Bunları hepsini ikiye dönüştür. iki üzeri üç çarpı. Bu dört ikinin karesi. Üzerinde iki var. iki üzeri dört yap. Çarpı iki üzeri dört. Tamam hocam. Bak şuradaki ifade ne? Hocam iki üzeri sekiz. Bak iki üzeri sekizi yaz. Çarpı iki üzeri üç. Derecemiz de sekiz. Hocam bunlar aynı olduğu için bu dışarı çıktı. iki. sekiz dereceden iki üzeri üç olarak gelmesi gerekiyor. Peki var mı böyle bir şey arkadaşlar? Var. Aslında şunu şöyle düzeltebiliriz. iki tane kök sekiz dereceden. Bu ne yapar? sekiz yapar. Şıkkımız da C şıkkı olarak gelir. Anlaştık mı?
Geldik onuncu sorumuza. Yine iç içe köklerimiz var. Bak dikkat et, bak bak bak. Hocam soldan başlayalım, tamam. Bak sadece x var, tamam. Kökün derecesi üç çarpı ikiden altı. Tamam, eşittir. Hocam buradaki çarpma ifadesinde köklerin dereceleri aynı olduğu için tek kökte yazabiliriz. Evet. üç eksi kök beş ile üç artı kök beşin çarpımı. Hocam burası bana bir şey hatırlatıyor. iki kare farkı. Hocam bu neye eşitti? Kökte, kökün içerisinde üçün karesi dokuz. Eksi. E, kök beşin karesi beş. Yani burası arkadaşlar kime eşittir? dörde. Yani kök ikiye. Özür özür. Burası dört olarak geldi ya. Şurası dört. Kök dört. Yani direkt ikiye eşit olması gerekiyor. Anlaştık? Tamam hocam. Burada her tarafın altıncı kuvvetini alalım artık. altıncı kuvvetini aldım. Hocam bunlar gitti. X ifadesi eşittir. iki üzeri altıdan tabii ki de altmış dört olması gerekiyor. Anlaştık. Buradaki kritik nokta çarpma ve içerideki iki kare farkıydı. Tamam. Geldik teknik bilgi yedi kısmına. Diyor ki x eşittir a artı b ve y eşittir a çarpı b olmak üzere a büyüktür b büyüktür sıfır ise arkadaşlar bize verilen x artı iki tane kök y ifadesi ifade bak buradaki çarpımları buraya verecek. Yani burası a çarpı b, şurası da a artı b olarak gelmiş. Tamam. Böyle bir şey gördüğün an bu ifademiz a artı kök a artı kök b olarak yazılır. Anlaştık. Geldim buraya, aradaki fark eksi ise işaretimiz sadece eksiye dönüşür. Bu özelliğimiz çok ama çok önemlidir. Bunu mutlaka ama mutlaka bil. on birinci soru. Hangisinin sonucu doğru verilmiştir? Bak. iki var mı? Var. Bak. iki olmak zorunda buradaki iki kuralı zorunlu. Olmazsa sıkıntı. Sen yaratacaksın. Hocam e, çarpımları altıyı versin. Çarpımları altıyı, toplamları beşi versin. Kim bu? üçe iki tabii. Çarpımları altıyı verdi, toplamları beş. O zaman ilk önce büyük olanı yaz. Kök üç artı kök ikidir. Doğru mu? Doğru. Geldim diğerine eksi var. Bak çarpımları ikiyi versin, toplamları üçü versin. Hocam bu da bire ikidir. ikiye bir. Büyük, ilk önce büyük olanı yaz. Kök iki eksi kök bir olarak yazarsın. Ama o ne demiş? bir eksi kök iki. Arkadaşlar olur mu? Hangisi daha büyük? Kök iki ifadesi daha büyük olduğu için zaten ilk önce o yazılması lazım. Ama o gitmiş tam tersini yazmış. Bu olmaz. Sıkıntı. Hocam geldim buraya. Bak burası önemli. dört artı kök on iki sayısı iki kök üçtü hocam. Bak e zaten orayı biliyorsan sıkıntı yok ki. Buranın çarpımları hocam üçe bir, toplamları dört yapıyor mu? Evet. İlk önce büyüğü yaz. Kök üç artı bir olarak gelir. Doğru mu? Doğru. Cevabımızın bir ve üç olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık.
Geldik on ikinci sorumuza. Hocam on beş sayısını nasıl yazıyorduk? Bak bak. Çarpımları on beş, toplamları sekiz. Yani beşe üç hocam. Aynı şekilde burada da geçerli. beşe üç hocam. O zaman burası ilk önce büyüğü yaz. Kök beş artı kök üç eksi parantez açtım. Burası da kök beş eksi kök üç olması lazım. Eksi içeri dağıttım. Kök beş artı kök üç eksi kök beş eksi çarpı eksiden artı kök üç olarak gelir. Hocam bunlar gitti. Kök üç kök üç daha iki tane kök üç olarak gelir arkadaşlar. Anlaştık. Bunlar çok kritik. Geldim videomuzun son sorusuna sevgili gençler. İşlemin sonucu kaçtır? Ee, hocam bak burada iki yok. Tamam sen yarat. Kök yirmi sayısını yaz bakayım. Kök yirmi sayısı hocam dört çarpı beştir. dört dışarı iki diye çıkar. iki kök beşmiş. Tamam. altı artı iki kök beş. Tamam. Diğerine geldim. Hocam burada da iki yok. Şu dördü al içeri bırak. Hocam dördün karesi on altı çarpı beşten seksen. Burası kök seksen. Tamam. seksen sayısı arkadaşlar nasıl yazılır? Ee, yirmi çarpı dört hocam olur. Burası arkadaşlar nasıl yazacak? Hocam iki dışarı çıkaracak. iki çarpı yirmi olarak gelecek. Harika. Eksi e, kök içerisinde dokuz eksi iki kök yirmi olarak bunu da yazmış olduk. iki olma zorunluluğu var. Hocam burası beşe bir. Evet, çarpımları beş, toplamları altı. Hocam burası beşe dört. Evet, e, çarpımları yirmi, toplamları dokuz. O zaman burada büyük olanı yaz. Kök beş artı bir eksi parantez açtım. İlk önce büyük kök beş mi kök dört mü arkadaşlar? Kök beş buradaki ifadeye göre. Ee, daha sonra buradaki dört eksi dört olarak gelir. Tamam hocam. Sonra gelelim buradakini eksi dağıtalım. Kök beş artı bir eksi kök beş. Eksi çarpı eksiden artı kök dört olarak geldi. Hocam bunlar bir götürdü. Burası bir. Kök dört de zaten ikidir. Toplasam bunları sana üç doğru cevabını vermek zorunda. Anlaştık? Güzel. Bu testimizde bitirdiğimize göre diğer Ö S Y M tarzdaki sorularda görüşmek üzere.